Allspark'ı bana verirsen belki seni köpeğim yaparım.
Allspark'ı sana asla vermeyeceğim.
Aa, aptalın önde gideni. Ah, tuttum evlat. Küpü sakın düşürme. İğrenç. Sen küpü korumak için hayatını tehlikeye attın.
Fedakarlık yoksa zafer de yok.
Eğer Megatron'u yenemezsem senin küpü göğsüme koyman gerekecek. Küpü yok etmek için kendimi feda etmek zorundayım. Sen geride dur. Bu artık seninle benim aramda Megatron. Oh hayır, senden eser kalmayacak Prime. Gün sona erdiğinde birimiz hayatta kalacak, birimizse yıkılacak. Hala zayıflar için savaşıyorsun. Bu yüzden kaybediyorsun.
Bu da tamam.
Seni öldüreceğim. O benim. Allspark. Sam, küpü göğsüme tut. Hemen. Sam. Hayır Sam. Bana başka seçenek bırakmadın kardeşim.
Sam, hayatımı kurtardın. Artık sana borçluyuz.
Prime, onu kurtaramadık.
Ah Jazz. Büyük bir yoldaşımızı kaybettik. Ama yenilerini kazandık. Teşekkür ederim. Hepinize cesaretiniz bizi onurlandırdı.
İzninizle konuşabilir miyim efendim?
Evet, izin verildi eski dostum.
Konuşabiliyorsun.
Ben çocukla kalmak istiyorum.
Eğer o da istiyorsa.
Evet.